Bakabilir miyim anne?
Tabii kızım. Baştan sona okuyabilirsin. Zaten hepsi sizin huzurunuz için.
Aklını kullanırsan bu konağa hanım olursun. Ne benim gibi hizmetçilikle geçer ömrün, ne de anan gibi gözyaşıyla. Bir kadın isterse padişahın bile yatağına girer. Ha, eğer hanım olmak istiyorsa padişahın yatağına değil, gönlüne girmek gerek. Sen de evet dersen ben sana yardım edeceğim. Yusuf'un gönlünün anahtarı bende. Bu konak Kapadokya'nın kalbi. Bu konağa sahip olan Kapadokya'ya da sahip olur.
Bitti demek bitti demek. Oyun bitti teyze.
Ha, bitti demeyle bitiyordu sanki değil mi? O kadar kolaydı. Onca günah babamızın hayrına mı işledik?
Çünkü babam şimdi Yusuf'u arayıp hiçbir şey istemediğini söyleyecek.
Sırf sen Hancıoğlu soyadını taşıyasın diye ben hapislere düşüp oralarda çürüyecektim. O manyak Cüneyt'le bile muhatap oldum. Şimdi gani gani alacağım mükafatını.
Ne diyorsun? İmzalayacak mısın, imzalamayacak mısın? Bir tek imza. Hı? Yusuf'la hiçbir maddi çıkarın olmadan evleneceğinin ispatı. O zaman herkes haddini bilecek. Hiç kimse aklına geleni konuşamayacak.
Oğlum bir haber çıksa aramam mı hiç? Yok. Ne Havva'dan ses çıktı, ne Münevver eve geldi. Taş olsa orta yerinden çatlatır bunlar adamı ya.
Ya Yusuf abi o da mı gelmedi?
Yok, o da gelmedi. Hamiyet Hanım da çıkmış gitmiş. Sanki el birliğiyle hepsi sırra kadem bastılar.
Anne delireceğim ya. Münevver'e bir şey yapmış olamazlar değil mi?
Deli deli konuşma. Yusuf öyle adam mı?
Ben arasam mı Münevver'i?
Sakın Yiğit bak sakın öyle bir şey yapma, tamam mı? Şimdi kız abisiyle annesiyle oturuyor olabilir, konuşuyor olabilir. Tam lafın arasında kızı darda bırakma. Ya bunlar gelmeyecekler mi nasılsa eve? Bak şimdi. Ben bir haber çıkınca seni mutlaka arayacağım, tamam mı? Ama benden ses çıkmadan ölümü öp Yiğit, sakın arama, tamam mı oğlum?
Sultan! Pınar! Neredesiniz ayol?
Bak Hamiyet Hanım geldi. Ötekiler de tek tek dökülür. Ben seni arayacağım, haydi.
Ay bunların al birini vur ötekine.
Hanımım, yemeğe dalmışım. Ondan.
Şimdi bana güzel bir kahve yapıyorsun. İçine de benim formülden atıyorsun.
Tabii hanımım, pek keyiflisin sanki piyango vurmuş gibi.
Henüz vurmadı. Ama vuracak. Ha? Hadi. Kahvemi yap, geliyorum.
Efendim teyze.
<laughs> Kız 50 kere çaldırmadan açsana şu mereti.
Duymadım.
Anlat bakayım ne oldu?
Ne gibi?
Havva, sen Yusuf'a Yiğit meselesini açtıktan sonra konakta herkes bir bir kayboldu. Münevver daha eve gelmedi. Hamiyet Hanım desen şimdi geldi. Yusuf'tan zaten ses çıkmadı. Kız bana bak, doğruyu söyle. Yoksa Hancıoğlu mahkemeyi kurdu, Münevver'i Yiğit'ime mi verdi?
Merak etme teyze, Hamiyet Hanım'ın Yusuf'un durumu bildiğinden haberi yok.
Sen nereden biliyorsun? Belki olan anasına dedi. Hem Hamiyet Hanım ben böyle pek bir hafiflemiş gördüm. Keyfi yerindeydi yani.
Gelmiştir tabii. Of teyze, babamın yaptıkları yüzünden başıma geleni sana bir anlatsam.
Ne oldu kız? Anlat bakayım ne oldu?
Şimdi telefonda olmaz teyze. Konağa da gelemem. Hamiyet Hanım'ın yanından yeni ayrıldım.
Abla, Hamiyet Hanım hemen gelsin dedi.
Ortağım, sen bir sakin ol. Tamam mı? Ben arayacağım seni. Sakin.
Tamam.
Kahvemi yaptın mı Sultan?
Buyur hanımım buyur. İnşallah istediğin kıvamda oldu.
Ay olmuştur. Sen bunu her zaman güzel yaparsın.
Vallahi ben seni merak ettim hanımım. Hani akşam ezanından sonra bir başına dışarıda olmak adetin değildir ya.
Aa, niye bir başına olayım ayol? Havva'ylaydım.
Öyle mi? Nişan işini falan konuştunuz yani.
Ay saçmalama Allah aşkına Sultan. Ne nişanı ne düğün. Olmayacak böyle bir şey.
Ne bileyim hanımım. Hani ben dediklerinden caydın zannettim. Özene bözene kız istemeye gittin. Havva'yı bağrına bastın. Yusuf Bey'in malum. Aşktan gözüne perde inmiş, hiçbir yakayı görmüyor.
Sultan, ben oğlumu herkesten iyi tanırım. Ben onun gözüne inen perdeyi de, yüreğine inen sevgiyi de söküp atmasını çok iyi bilirim. Sen de şaşar kalırsın.
Ne yapacaksın ki?
Yarına ya da akşama falan biter bu iş.
Vallahi hanım, Yusuf Bey bu işten kurtulsun. Senin nasıl bayramın olacak aynı benim de öyle. Ama kızı gördüm. Tırnaklarını bir geçirmiş oğlanın etine, sökebilene aşk olsun.
O ben bu işe el atmadan önceydi Sultan Hanım. Ya geç otur bak şuraya. Geç geç. Kızı aldım karşıma. Bir konuştum, bir tava getirdim, aklın durur. <laughs> Ondan sonra da dayadım önüne evlilik sözleşmesini. Artık o düşünsün kara kara.
O ne ki hanımım o sözleşme falan, o ne oluyor?
Ay ne kadar cahilsin Sultan. Kızı cendereye aldım, cendereye. Senin o evlilik sözleşmesi dediğin şey var ya. Eğer Havva onu imzalarsa zırnık bile alamaz. Ha yok, imzalamazsa o zaman da bu evliliği yapmaz. Neden? Çünkü Yusuf'un malı mülkü için yapıyor bu evliliği. İmzayı falan atmayacak. O zaman da ben oğluma ne diyeceğim? Oğlum, bu kız senin malın mülkün için seninle beraber. Bunun böyle sevdayla aşkla falan ilişkisi yok diyecek.
Ya imzalarsa?
Ayol sen ne ilginç bir kadınsın. Sen demiyor musun bu Havva'nın dini imanı para diye? İmzalamayacak. Aha, buraya yazıyorum. İmzalamayacak. Zırnık alamayacağı bir evliliği niye istesin ki? Ya işte böyle Sultan Hanım. Benim adım Hamiyet.
Heh, geldin mi güzel kızım?
Geldim anneciğim, geldim.
Aa, ne saklıyorsun sen arkanda?
Hiç.
Sen versene bana bakayım o hiçi.
Ay anneciğim senin de gözünden bir şey kaçmıyor. Doktor birkaç tane test istemişti Toprak için. Onun evrakları bir şey değil.
Aa, bir şey mi oldu toprağıma?
Hayır merak etme, yok bir şey. Sadece hastaneden çıktıktan sonra rutin istemişti işte o yani.
Ha, iyi iyi kızım, ihmal etme sakın.
Ben üstümü değişim geliyorum yardıma.
Tamam oldu.
Avukatız ya, anlayacağız sanki.
Kız ırlanma da yürü, sofraya oturdular bile, yürü.
Ortağım.
Efendim teyze.
Duyduğuma göre elinde bir takım evraklar varmış.
Sen de hemen öğrenmişsin maşallah.
Kız sen beni öğrenemedin gitti. Benim gözümden uçan da kaçan da kurtulmaz.
Sen onu bunu bırak da ben ne yapacağım onu söyle.
Sen sen ol. Deyip bucak bu konuyu benden konuşmadan sakın kimseye açılma. Kazın ayağı bildiğin gibi değil.
İyi tamam.
Fazla uzatmayalım. Malum. Hancıoğlu bizden hizmet bekler.
İyi. İşin rast gelsin hadi.
Ne öyle sakına sakına konuşmalar?
Yok bir şey baba.
Mevzu benim dükkan meselesi değil mi? Teyze yeğen bir olup yoluma taş koyacaksınız.
Of baba. Düşünmeden etmeden yaptıklarınla sürekli yoluma sen taş koyuyorsun. Hatta taş değil kaya. Ondan sonra Havva düşünsün dursun. O kayayı nasıl yerinden kaldırırım diye.
Kızım, <laughs> sen şimdi bana kızıyorsun. Yani öyle anlamadan dinlemeden fevri davranıyorsun ama dükkanı bir görsen bana hak verirsin. Yani Yusuf bu işe bir hedesin, emlakçılar kralı olacağım. Ondan sonra Hancıoğlu ailesiyle servet tokuşturacağım.
Ha baba, ha.
Yarın sabah birlikte gidelim Yusuf'a. Seni yanımda görürse kendini mecbur hisseder. Hayır diyemez bana.
Baba, sen de ben de Yusuf'a gitmiyoruz. Bundan sonra sen de ondan bir şey istemiyorsun. Artık anla bunu lütfen.
Gene ne istiyorsun kızdan Remzi? Ya düş çocuklarımın yakalarından artık ya.
Ya sen karışma kadın. Damat gelsin iş konuşalım demiş ya, onu diyorum.
Of.
Kendine demediler mi sana iş bulalım diye? Ben ailenin külfeti ortadan kalksın istiyorum.
Baba, kulağını aç beni iyi dinle. Hamiyet Hanım senin dükkan işini öğrenmiş. Kibarca beni uyardı. Ne dedi biliyor musun? Yarın öbür gün sırayla bütün akrabalarınız para için kapımıza gelmesin dedi. Hamiyet Hanım bu evliliğe karşı değil baba. Ama sen böyle devam edersen bana güvenmeyecek. Güvenmezse de Yusuf'la aramızı bozacak. Kafasına takarsa bozar biliyorsun. Yusuf'un annesi çünkü o. Eğer öyle olursa ne yaparım biliyor musun? Canıma kıyarım ve valide senin boynuna olur. Haberin olsun.
Ya kızım ya lafı nereden nereye getiriyorsun? Sanki toprakla konuşuyorum. Aynen onun gibi çemkiriyorsun. Havva, kızım sen akıllı bir kızsın. Akıllı bir kız kocasına istediğini yaptırır. Tek gereken gücünün farkında olması. Hem sana kocanı sevme diyen yok ki. Sev tabii. Hatta mutlu da olursunuz inşallah. Bu bizim hakkımız olan parayı götürmemize engel değil. Sen akıllı bir kızdın. Ne o? Aşk aklını başından mı aldı? Daha önce çok dümen çevirdin. Bu onların yanında ne ki?
Baba. Yatmadın mı sen?
Ay yukarıda uyuyakalmışım. Üstüme kar yağdı, buz kestim buz.
Baba bir şey soracağım sana. Yiğit'ten haberin var mı? Arıyorum açmıyor, merak ettim. Söyledim sana nereye gittiğini.
Aman ne bileyim, bir yerde dağıtmıştır. Ama artık benim onu toplayacak halim kalmadı.
Canı çok sıkkındı giderken.
Ya sen şimdi bırak Yiğit'i de yarın benim dükkana bakmaya gidiyoruz değil mi? Ha? Oradan da Yusuf'u kafalamaya geçeriz.
Baba sen bu dükkanda iyice kafayı bozmuşsun. Hadi iyi geceler. Baba? Nereye?
Kahve? Asıl sen nereye böyle?
Konağa gidiyorum, toprağı göreceğim.
Öyle olsun. Benden de selam söyle.
Allah Allah. Yarın evlenecek, hala arkasını ben topluyorum. Şu dolabın haline bak. Aa, toprağın tahlilinin ne işi var dolabın dibinde? Niye bu dolaba sokmuş ki bu kız? Aa, evlilik sözleşmesi mi?
Aslında yazılanlardan çok fazla bir şey anlamadım. Yani çoğu hukuki terim. Ama imzaladığım zaman sanırım hiç hakkım olmayacakmış.
Anladığım kadarıyla tek taraflı hak gözeten bir sözleşme hazırlamışlar. Eğer haklarınızdan feragat ederseniz ve şayet evliliğiniz boşanmayla son bulursa, eşinizden olan çocuğunuzun hakkı dışında hiçbir şey talep edemeyeceksiniz. Yani eşiniz ortak çocuğunuzun ihtiyaçlarını karşılasa da size hiçbir maddi yardımda bulunmayacak.
Anladım.
Aslında sözleşmeyi görseydim daha çok yardımcı olabilirdim.
Dediğim gibi bilemedim, unuttum evde.
İsterseniz hemen gidip getirin. Benim bir iki saat daha davam yok. Hemen alternatif bir metin hazırlarız. Biraz sizi kollayan, onların da isteklerini karşılayan. Siz de onu sunarsınız nişanlınızın ailesine.
Ne demek kızıma sözleşme imzalatmak Yılmaz Bey? Biz hırsız mıyız? Malınıza göz mü diktik? Hem böyle kurallara bağlı yuva mı kurulur?
Şeref, dedim sana. Bu sözleşmeden falan benim haberim yok. Olsa hiç böyle bir serseriliğe izin verir miyim ben? Bir ara Hamiyet ağzında geveleyip duruyordu yapsak diye. Hayır deyip kestirip attım.
Nasıl böyle bir şey olabilir? Karın neden ikiyüzlülük yapıyor? Evime gelip kızımı isterken Havva'ya bayılır gibiydi. Ne oldu da 180 derece döndü?
Hamiyet aslında pek de haksız değil Şeref. Kocan daha şimdiden bizi yatırım olarak görmeye başladı.
Ne gibi Yılmaz Bey?
Demek senin haberin de yok. Remzi geçenlerde Yusuf'a gelip kendisi için bir dükkan almasını istemiş.
Günaydın baba.
Günaydın.
Baba şey diyeceğim. Ben daha şirkete geçmedim. Bir sürü de işim var bugün. Acaba sonra mı baksak dükkana?
Aa, buraya kadar geldik. Hem epi topu 10 dakika sürmez. Hem ben dükkanı inceledim, beğendim. Sen bir dükkan sahibiyle el sıkışıver yeter. Hem adam içeride bekliyor bak, ayıp olur.
Böyle bir densizlik yaptığını bilmiyordum. Havva'nın da haberi yoktur.
Şeref, tabii ki bir dükkanda fakirleşmeyiz biz. Ama Hamiyet Hanım da herhalde kendince bir tedbir almaya çalışmış olmalı.
Babasının yediği koruk kızımın ağzının tadını kaçırdı demek ki.
Üzme kendini bu kadar. Ben Havva'nın mayasının senden olduğunu biliyorum. Öyle benziyor ki sana. Zamanında az mı yalvarıp yakardım. Gel dedim. Hadi. Hamiyet'ten ayrılamıyorum, onu terk edemiyorum. Seninle evlenemiyoruz. Bari senin geleceğini garanti altına alayım dedim. Bir kere ağzını açıp hayır dedin, bir daha da evet demedim. Oysa kabul etmiş olsaydın belki bu hastalığa da yakalanmayacaktın. Biliyor musun, hastalandığını duyduğum zaman kahroldum. Aslında seni kırmaktan korktuğum için yardım teklifinde bile bulunamadım.
Geçmişi konuşmanın lüzumu yok Yılmaz Bey. Mazi mazide kaldı. Benim derdim kızımın, oğlunun mutluluğu. Onlar birbirlerini çok seviyorlar. Sevdaları yarım kalsın istemem. Şimdi lütfen bana verdiğin sözü tut. Karına yaptıklarının hesabını sor.
Tapuya ne zaman gidiyoruz damat?
Baba dükkana bakalım dedim, baktık. Ama istersen aceleye getirmeyelim bu kadar. Hem bence şu yapacağın işi bir daha düşün. Bak burası küçük bir ilçe. Sen de biliyorsun burada insanlar ahbap ilişkilerine göre emlaklarını kiralıyorlar, satıyorlar. Emlakçılık iş yapmaz yani. Bak ben sana yine bir dükkan alayım. Ama başka bir iş yap. Ne bileyim bak ilçede damacana su açığı var. Bu işi bile yapsan daha iyi.
Ben bu yaştan sonra saka gibi sırtımda damacana ev ev dolaşamam. Ben hem düşündüm taşındım, emlakçılıkta karar kıldım, hem de bu dükkanda yapacağım.
Tamam baba. Ben müsait zamanda bir babamlarla konuşayım. Sonra sana haber veririm.
Tamam ama hemen haber ver, dükkan kelepir, başkasına kaptırmayalım.